Gaziantep'in Şahinbey ilçesine bağlı Konak Mahallesi Muhtarı Ahmet Öztürk, GRT Haberi Muhtarlar Konuşuyor haber programında soruları yanıtladı. Mahallelerinde yıkılan okulların yerine yenisinin eklenmesini isteyerek, mahallemiz günün şartlarına göre yavaş gelişiyor. En büyük sorunumuz hırsızlık ve uyuşturucu. Bunun yanında hurdacılar da sabaha kadar geziyorlar. Mahalle halkımız bundan rahatsız dedi ve şunları ekledi.
Mahallemize öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Şimdi mahallemizin 23.000'den 23.500 nüfusumuz var. 12.794 seçmenimiz var. Pek sorunumuz yok. Oturuşmuş bir mahalle. Gelişmesi yok artık. Dediğim gibi şeyimiz var, hizmetlerimiz de var. Belediyelerimizden hizmetimizi alıyoruz. Ondan sonra işte bir hırsızlık olayı daha iyi kontrol edilirse, ondan sonra uyuşturucu müdahale edilmesi lazım. Mahallemizde gece şeyciler gezi, hurdacılar gezi. Sabaha kadar hurdacılar gezi. Buna da bir çare olmaları lazım. Yani mahallede, sokaklarda gece gündüz gezen var. Birine sorduğunda bir şey diyemem, hakkın yok. Hurdacı eline poşeti alan hurdacılık ediyor. Vergisi yok, cezası yok. Onun için sıkıntılarımız fazla yok bizim. Oturuşmuş bir mahalle. Temizlik konusunda oluyor. Ha, eksiklerimiz var ama oluyor. Gideriliyor. Asfaltımız yapılıyor. Kaskinin çalışması, asfaltlarımız yapılıyor. Asfalt, kaskıda maskede hiç sıkıntımız yok. Elektriklerimiz de yapılıyor. Ufak tefek aksamalar da oluyorsa da yine de arkadaşlar sağ olsunlar. Aradığımız zaman bize cevap verirler. Elektrikçilerden de biz sıkıntımız yok. Ne zaman arasak müdüründen de, şefinden de, personelinden de irtibat içindeyiz.